Merhabalar, bugün Yunus Emre hocamızla birlikteyiz. <laughs> Hocam, bu yapılan Erasmus projesi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sinan Sezer hocamın koordinatörlüğünde yürütüyoruz. İspanya merkezli bir proje. 400 bin euro bütçesi var. Zaman zaman yurt dışı ziyaretleri oluyor. Portekiz, Polonya, İspanya gibi ortaklarımız var. Biz de en son Prag'a gittik. Burada da gelen misafirlerimiz var. Portekiz ve Polonya'dan geldiler. Onlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Aynı zamanda Türk öğrencilerimiz de var. Beyefendi, siz de alalım röportaja, buyurun. <laughs> Siz de biraz sonra o arkadaşlarla da röportaj yaparsınız. Herkese başarılar diliyoruz. Çok güzel bir proje. Umarım faaliyet amacına ulaşır. Özellikle robot kol, sanayide kullanılan teknolojinin bir simülasyonu gerçekleştiriliyor. Robot kol teknolojisi, yapay zeka, derin öğrenme gibi alanlarda çalışmalar yapıyoruz.
Hocam, 400 bin euroluk bir şeyden bahsettiniz, bir bütçeden. Çok önemli bir proje anladığımız kadarıyla. Projeyi kısaca bir özet geçebilir misiniz?
Şimdi her grubun robot kolu var. 6 aksisli. Bu robot kol çeşitli kodlama programlarıyla, dilleriyle kodlanıyor. Python özellikle ve ona görevler veriliyor. Nesne tanıma, görsel tanıma ya da çeşitli vakumlama özellikleriyle robot kol görevler yapıyor. Bunu simüle ederek sanayide nasıl kullanılabilir? Robot teknolojiler, otomasyon teknolojileri nasıl kullanılabilir? Onları öğreniyoruz. Özellikle Endüstri 4.0 teknolojisinin önümüzdeki yıllarda çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceği, yapay zeka ile birlikte bu işin gelişeceğini düşünerek geleceğe hazırlanıyoruz.
Anladım hocam, teşekkür ederiz.